Sayın seyirciler, Denizli Server Gazi Fen Lisesi iki bin on iki Ö S Y M verilerine göre Y G S Türkçe ve L Y S Biyoloji alanlarında Türkiye birincisi oldu. Diğer taraftan tüm alanlarda ise lise ilk onda.
Denizli Server Gazi Fen Lisesi Müdürü Recep Ali Yalçın, okulun Türkiye genelindeki başarısı hakkında Denizli Gazeteciler Cemiyeti'nde toplantı düzenledi. Gazeteciler Cemiyeti'nde düzenlenen toplantıda konuşan Müdür Recep Ali Yalçın, başarının süreklilik istediğini belirtti.
Lisemizde salonda bir önceki yılla alakalı bir toplantısı yapmıştık.
Okullarının iki bin on bir Ö S Y M verilerine göre geometri, fizik, matematik puan türünde Türkiye birincisi olduğunu hatırlattı.
Ve orada sizlere de ifade etmeye çalışmıştım. Denizli Özel Server Gazi Fen Lisesi iki bin on iki Ö S Y M sonuçlarında yeniden bir yıl daha Türkiye birincisi olarak Denizli'nin haklı, haklı gururu olmuştur. Denizli'nin en yüksek puanla öğrenci alan okulu olan Özel Server Gazi Fen Lisesi, açıklanan iki bin on iki Ö S Y M verilerine göre biyoloji ve Türkçe branşlarında Türkiye birincisi olarak bir büyük başarı daha elde etmiştir. Ayrıca Türkiye'de sayısı dokuz bin dört yüz yetmiş dokuz olan tüm liseler arasında ki bunlar özel liseler, devlet okulları, Anadolu liseleri, fen liseleri, meslek liseleri, bunlar arasında M F puan türünde de dört yüz altmış sekiz nokta dört yüz seksen bir puan ortalamasıyla yine Türkiye dördüncüsü olarak büyük başarı elde etmiştir. L Y S'de matematikte sorulan elli sorudan kırk dört nokta on altı ortalamayla Türkiye altıncısı, Y G S üç, beş ve altıda Türkiye altıncısı, Y G S bir ve iki puan türlerinde Türkiye sekizincisi, L Y S fizik ve Y G S dört puan türlerinde Türkiye dokuzuncusu olarak bütün puan türlerinde ilk ona girebilmeyi başarabilen ender okullardan biri olmuştur. Geçmişe dönük sadece iki üç yıllık başarılarımıza bile bakıldığında yapılan işlerin ve elde edilen başarıların ne kadar büyük olduğunu görüyoruz. Şu an milli takım seçmelerinde tam dokuz öğrencimiz bulunmakta. TÜBİTAK Bayan Milli Takımına dört öğrencinin ikisini Server Gazi Liseleri göndermiş ve iki öğrencimiz orada bronz madalya alarak Türkiye üçüncülüğünü İngiltere'den Denizli'ye taşımışlardı. Y G S ve L Y S'de geçen sene Türkiye ikincisi çıkarmış, ilk bindeki Denizli genelindeki on altı öğrencinin on üçünü bünyesinden çıkarmış, yetmiş altı dereceyle yine büyük bir başarıya imza atmıştık. Ve bu yılda Davet edilen Denizli geneli on altı projenin on altı projenin onu okulumuz öğrenciler tarafından hazırlanan projelerden seçilmiş ve bugün Isparta'daki üniversitemiz tarafından kabul edilmişlerdir.
Okul müdürü Recep Ali Yalçın, öğrencilerin çeşitli bilim olimpiyatlarında aldığı derecelerin spor olimpiyatlarından daha önemli olduğunu söyledi.
Dersinde de ilk alanda bir önceki yılla alakalı bir yapmıştık.
Yalçın, spor olimpiyatlarında örneğin halterde bir sporcumuz ağırlık kaldırdığı için birçok ödül veriliyor.
Ve orada sizlere de ifade etmeye çalışmıştım. Türkiye'de yedi bin lise var, yedi bin dört yüz civarında.
Ancak bilim olimpiyatlarına aynı değerin verildiğini maalesef göremiyoruz diye sitem etti.